Filmlerinizde genellikle toplumsal konuları ele alıyorsunuz. Neden bu konuları ele almayı tercih ediyorsunuz?
Bu en iyi bildiğim meselelerden <laughs> dolayı kaynaklanıyor herhalde. Hani bir insan bir yaratıcı, üretici vesaire filan bilmediği bir şeyi de anlatabilir. Onu ben anlayabilirim ama hani herkes anlayabilir onu. Ama özellikle hani benim yapmaya çalıştığım şey birazcık daha kendi hayatımdan yola çıkarak tanık olduklarım, gördüklerim, yaşadıklarım vesaire. Bir şekilde onun sinemasını yapmaya çalışıyorum. Bu biraz da hani hayatta durduğum yer, baktığım yer açısından da önemli. Çünkü bir şekilde işçi filmleri yapıyorum. Ve bunu yaparken de hani o tanık olduğum o gerçek olan olayları ya da olabilecek olan olayları öyküleştiriyorum ve hani yapmaya çalıştığım şey bu şekilde ortaya çıkıyor.
Bir diğer sorumuz, Baba filmini çekmeye nasıl karar verdiniz?
Bu şununla ilgili bir mesele aslında. Yani her gün hani birbirinden farklı yerde 10 tane işçi ölüyor kesin. Ama sadece bu toplu olduğu zaman gündeme geliyor. En büyük sıkıntısı bence bu. Bir şekilde bu benim geçen sene işte bu zamanlara tekabül ediyor. Farkına vardığım, bir şekilde böyle yabancılaştığım filan bir meseleydi. Ve hani filmin oyuncusuna da çok güvendiğim için Kadim Yaşar'a bir bahsettim telefon konuşmasında böyle böyle bir şey düşünüyorum filan diye. Kısaca kafamda şekillenmeye başlayan öyküden bahsettim. Bir süre sonra da işte onu senaryoya döktüm vesaire. İşte o da İstanbul'dan İzmir'e geldi filan. Öncesi bir iki ay kadar sürdü. Film çekimi bir hafta sürdü. Ondan sonra da zaten bir iki ay kadar montaj, sesi, rengi, miksajı vesaire filan. Dolayısıyla öyle bir süreçti yani.
Baba filmini neden bir kısa film olarak çekmeyi düşündünüz? Uzun metrajlı bir film olarak düşünmediniz?
Bu mesele aslında benim hani özellikle beni temsil ediyor diyebileceğim 4 tane kısa film var ve bunların hepsi toplumsal içerikli filmler. Ve hani uzun metraja geçiş aşaması olarak düşünmedim kısa filmi. Kısa filmin bambaşka bence bir ritmi var. Dolayısıyla yarın öbür gün uzun metraj yaptıktan sonra da bir kısa metraj yapabilirim. Bu tanımlamayı yapmam gerekiyor o soruya <laughs> cevap verebilmem için. Ama bunu şöyle düşünüyorum. Hani elindeki malzemeye göre bence hikayeye ayırdığın vakit ya da ne bileyim hani onu anlatış biçimi değişebilir. Biraz ben meseleye o şekilde bakıyorum. Mesela bundan sonra bir kadın işçi filmi yapacağım ve bu uzun metraj olacak. Ona göre bir malzemeyle girişeceğim onu yapmaya. Ama bu hani baba özellikle hani bunu evirmeye başladığım zaman kafamda hikayeyi ya da düşünmeye başladığım zaman bunun bir kısa film olması gerektiğini şu an bu koşullarla ancak böyle bir şey yapabileceğimi düşündüm. Dolayısıyla o yüzden kısa film oldu.
Çekimler ne kadar sürdü ve nerelerde yapıldı?
Bir haftalık bir çekim süreci oldu. İşte filmin oyuncusu Kadim Yaşar İstanbul'dan buraya geldi. İzmir'de çektik dolayısıyla. Narlıdere'de, Gaziemir'de, Basmane'de ve Kemeraltı'nda çektik. Ve her akşam hani o günkü çekimi tamamladıktan sonra eve gidip görüntüleri izledik filmin oyuncusuyla beraber. Onu tatmin etmeyen ya da beni tatmin etmeyen neresi vardı ya da öyle bir yer var mı vesaire filan diye arama tarama yaptık. Dolayısıyla beğenmediğimiz bir şey olduğu zaman sonraki gün tekrar çekim yaptık. Bu kısa filmde pek öyle hani denenen bir sistem değil. Çünkü ya bir günde iki günde filan bitirirsiniz. Hani biz ona göre vakit harcayalım istedik ve günde 8 saat çalıştık en fazla. Dolayısıyla öyle bir süreci oldu yani.
Peki filmin bütçesini nasıl sağladınız? Bütçe oyuncu seçimlerinde bir değişikliğe yol açtı mı? Bunun hakkında görüşleriniz neler?
Önce şunu söyleyeyim, hani filmimde oynayan oyuncular normalde de benim arkadaşlarım. Dolayısıyla bir fikir, yani bir film olma fikri aklıma düştüğü zaman oyuncuyla fikrimi paylaşıyorum. Çünkü aynı zamanda da arkadaşım ve daha çok böyle konsensüs gibi bir çalışmada yapıyoruz kendi arkadaşlarımız arasında. Hani bunu kim oynar, kim oynayabilir, oynamak ister vesaire filan diye. Ya da kim en iyisi olabilir falan filan, tip olarak, kast olarak vesaire filan. Dolayısıyla da fikir aklıma düşünce direkt Kadim Yaşar'ı aradım tabii. Nasıl bir şey yapabiliriz falan filan diye. Hani hem oyunculuğuna hem dostluğuna güvendim. Hem de aynı zamanda projeye de bir anlamda kafasını yatırıp hani filme de faydası olabilecek olan bir dost olduğu için. Bütçesiyle ilgili şöyle bir şey oldu. Yani Kadim Yaşar netti. Benim Kültür Bakanlığı'na başvuralı işte sinema lisansı yaptım. Yüksek lisansı yapıyorum şu an. 150'ye yakın festivale katıldım. Önceki filmlerde vesaire filan. Ve 7. senem olmasına rağmen Kültür Bakanlığı bu projeye destek vermedi. Dolayısıyla biraz daha işte o dönemde tanıtım filmi vesaire işte günlük çekimlerini filan aldım büyük firmaların. Büyük demeyeyim işte orta halli firmaların. Filmi o şekilde finanse ettim. Zaten çok ufak bir ekip çalıştık. Öyle yani.
Gelecek filmlerinizde de işçi cinayetlerine yer vermeyi düşünüyor musunuz? Farklı projeler var mı aklınızda?
Bir kadın işçi meselesi üzerine çalışıyorum ama hatta Ankara'da bir söyleşide şöyle bir tartışma olmuştu. İşte son yaptığım iki filmde inşaat işçisi ana karakterdi. Ondan öncekinde işte yine kahvede çalışan bir işçi vardı. Ondan öncekinde fabrikada çalışan bir işçi vardı filan. Oradaki mevzu şuydu Ankara'da konuştuğumuz. CEO da bir işçi, neden onun filmini yapmıyorsun gibi bir soruydu.
Bunun şöyle bir mantığı var bence. Bir şekilde en azından benim bu hayatım bu dönemde yapmaya çalıştığım şey tanık olduğum, bildiğim, gözlemlediğim meselelerin filmini yapmak ya da filmini yapmaya çalışmak. Dolayısıyla hani kadın meselesi, kadın işçi meselesi özellikle biraz daha ailemden, etrafımdan gördüğüm, yorumlayabileceğim ya da bir kadının analizini yapmaya çalışabileceğim bir şey olacak. Çünkü emek sermaye ilişkisi sadece erkeklerden ibaret değil. Kadınlar bunun bir parçası, ortağı. Dolayısıyla onunla ilgili bir çalışma yapacağım. Uzun metraj olacak.
Son olarak bir yönetmen olarak Türk sineması hakkındaki düşünceleriniz neler? Bunu alabilir miyiz acaba?
İyi gidiyor ya, gelişiyor yani bence. Hani özellikle hani baktığım zaman kendi çevreme vesaire filan kısa film yapan arkadaşlarla hani konuşuyoruz vesaire, sürekli beraberiz filan ve hani ortaya çıkan filmler ya da hani bundan sonra yapılacak olanlar ya da kavramsal konuştuğumuz, tartıştığımız meseleler bence bunun en önemli ipucu. Yani mesele sadece Nuri Bilge Ceylan'dan ibaret değil. Çok daha bence zamanla en azından daha iyi, en azından sadece tek bir filme bağlı <laughs> kalacağını düşünmüyorum Türkiye sinemasının. Çok daha iyi filmler çıkacak bence.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.